Efendim sohbetimiz o kadar güzel, o kadar tatlı devam ediyor ki konuklarımız hem güler yüzlü hem çok donanımlı konuklarımız.
Evet.
Reklam arasına girdik. Ee, aslında süremiz de gittikçe kıs, e, kısalıyor. Sizin dört dakikada diş yapan bir makineniz varmış. Böyle bir şeyden bahsettiniz. Çok kısaca yalnız e, bize bir, onu bir anlatır mısınız? Nasıl oluyor? dört dakikada ne yapıyor bu makine?
Şimdi şöyle diyelim e, programınız var, programınıza yetişeceksiniz. E, bir, bir çarpma yaşadınız ve dişiniz kırıldı.
Evet.
Ve canlı yayınınız var, bir saat sonra geleceksiniz. Ne yapabilirsiniz?
Ne yapabilecek?
Yani bir saat içinde geçici diş bile yapılamaz size. Ama bu teknolojide şöyle, gelirsiniz kliniğe, sizin özel bir kamerayla dişinizin ölçüsü alınır.
Yapılamaz.
Bilgisayarda hemen biliyorsunuz dişler simetriktir, sağ ve sol. Sol dişinizin de bir fotoğrafla görüntüsü alınır. Makine onu, bilgisayar onu ters çevirerek anında sizin sunumunuza sunar.
Hmm.
Der ki işte yapacağımız diş bu. Evet, ben bunu hastamın ağzında görmek istiyorum dersiniz. Ve bir tuşa basarak printer'dan çıktı alır gibi dişiniz üretilir. Bu dişin büyüklüğüne göre üç dakika ile sekiz dakika arasında süren bir zamanda diş çıkar ve yapıştırırsınız.
Yani ayrıca bu e, laboratuvara gitmiyor. Orada oluyor.
Laboratuvara kesinlikle gitmiyor.
Ha.
Çok güzel bir teknoloji. Biz bu teknolojiyi kullanarak siyah amalgam dolguları çıkarttığımız zaman hastalardan onların üzerine yapılan beyaz dolgular amalgamlar kadar sağlam olmadığı için hep sıkıntılar yaşanıyordu. Aynı şekilde eksik diş dokularını bu teknolojiyle tamamlayabiliyoruz.
Evet. İlker Bey, size son sorum da şu. Şimdi vaktiyle işte bu diş estetik güzel dişler yaptırabilmek için dişleri kesilen bir sürü insan var.
Tabii.
Ee, onların da belli bir ömrü var zaten yeni yapılan dişlerin. Sanıyorum bir on yıl falan herhalde idare ediliyor o güzelliğiyle. Sonra ne yapmalılar onlar? Yani onlar e, tek tek veya üçlü beşli gruplar halinde takılıyor ya. E, onlar çıkarıldıktan sonra dişler zaten kesildi.
Evet.
Yerine gel- gelmesi mümkün değil. Ne yapmalılar?
Şimdi öncelikle şu, şu yapılmalı. Eski köprüleriniz söküldüğü zaman eksik dişleriniz varsa eksik, eksik dişleriniz yine köprüyle değil, kesinlikle implantla tamamlanmalı.
Hmm.
Öncelikle boş yerlerinize birer implant uygulaması yapılmalı. Daha sonra da bu dişleri tek tek ya da blok olarak tekrar yüzünüze, çünkü yaşla beraber kaybettiğiniz bazı kas fonksiyonlarınız var, görüntüleriniz var.
Hmm. Peki implant olarak yani böyle çivilenerek takılması şart mı? Yine geçme diş yapılmaz mı?
Yine köprü yapabilirsiniz ama neden yaptırdığınız protezinizin altında bir boşluk olsun, yedikleriniz oraya sıkışsın?
Ha, doğru.
Neden siz yemekten sonra dilinizi o, o parçayı oradan çıkartmak için herhangi bir toplum içinde dolaştırasınız?
Peki o çiviler takılırken de az önce de anlattınız bize hiçbir ağrı e, olmuyor dediniz değil mi?
Kesinlikle lazerle ve navigasyon teknolojisiyle yaptığınız implantlarda kesinlikle bir ağrı sızı yaşamıyorsunuz, kesme dikme yaşamıyorsunuz ve çok kısa bir sürede implantlarınızı uygulayabiliyoruz.
Lazerle yapılıyor. Peki o dişlerin altındaki e, kanallarda bir bozukluk varsa ne olacak?
Şimdi e, ideal bir tedavi şu şekilde oluyor. Siz geldiniz, her ne şikayetiniz varsa önce sizden bir bilgisayarlı görüntü alınıyor ve dişlerinizin kökleri gözüküyor. Yapılması gereken, öncelikle çekilmesi gereken dişleriniz çekiliyor.
Tedavi olması gereken dişleriniz, size sıkıntı yaratan dişleriniz kanal tedavisi oluyor. Eksik olan dişleriniz implant teknolojisiyle tamamlanıyor.
Tamamlanıyor.
Daha sonra da nasıl bir diş istiyorsanız hekiminizle tartışıyorsunuz. Bu model üzerinde size sunuluyor. Ve daha sonra model bana yetmiyor derseniz onu plastik bir şekilde ağzınıza uyguluyoruz.
Ona göre karar veriliyor.
Hatta en son, en son dönemlerde şöyle bir şey yapıyoruz.
Evet.
Bu hastalardan gelen talep üzerine yaptık. Benim arkadaşımın altı saat sonra düğünü var. Ben ne yapacağım? Benim dişlerim de ayrık, fotoğraf çektireceğim. Böyle gözükmek istemiyorum. Hemen bir ölçü alıyoruz. Mumdan bir tasarım yapıyoruz ve onu plastikten hastamıza uyguluyoruz.
Onu geçici olarak takıyorsunuz.
Ve bu beş altı saat kendisini idare edebiliyor.
Aslında aslında vallahi çirkin öğlen de kalmayacak herhalde. Ee, işte işte iki saat öğlen yemeğinde yüz asma, işte hemen dişi doldurma filan.
Evet.
Öğle arasında implant yapıyoruz.
Aynı güzel.
Öğle arası, öğle tatili arasında gelip implant uygulatan hastalarımız var.
Vallahi çok güzel. Bayıldım, bayıldım ben bu işe.
İmplantlarınız uygulanıyor ve gidiyorsunuz.
Bence de süper.
Ee, size en son çok e, kısa sormak istiyorum. Sizin söylemek istedikleriniz e, var mı izleyicilerimize son olarak?
Son olarak ben e, izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. E, Türk mutfağı çok zengin bir mutfak.
Evet.
E, özellikle yöresel e, ürünlerimiz çok fazla. E, geçmişte yani anneannelerimizden, babaannelerimizden öğrendiğimiz ürünleri tekrar yapmak yapalım.
Anladım.
Yani evimizde uygulayalım, değişik şeyler içerisine katarak tekrar o çocuklarımıza yedirelim kaybolmuş tatları. Böylelikle Türk mutfağını tekrar e, eski, eski demeyeyim de yani daha canlı hale, evet, tekrar kazanmamız mutlaka zaten dünya üzerinde Türk mutfağının yeri e, yadsınamaz derecede e, kesinlikle.
Hak ettiği yeri tekrar e, bulsun. Tartışılmaz, tartışılmaz.
Zaten bunu en iyi e, bilenlerden.
E, yurt dışından gelen e, konuklarımızı, devlet büyüklerimizi ne kadar güzel kendi yemeklerimizle ağırlıyoruz.
Evet. Kesin müthiş. Bir de yarışmalara gittiğimiz zaman oradaki şeflerle beraber e, bizden o kadar çok bilgiler alıyorlar ki Türk mutfağı hakkında o kadar bilgiye sahipler ki oradaki şefler.
Hayran kalıp gidiyorlar. Evet.
Orada bir bilgi alışverişleriyle beraber dünya üzerindeki şeyleri biz öğreniyoruz zaten onlardan.
Evet.
Böylelikle çok güzel e, şeyler ortaya çıkıyor.
Çok teşekkür ediyorum ee, sevgili Esat Bey, e, sevgili İlker Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ben
E, bizi çok güzel bilgilendirdiniz. Kendi konularınızda uzman olmuşsunuz. Ne kadar güzel yetiştirmişsiniz kendinizi. İkinizi de çok tebrik ediyorum. Programımıza katıldığınız için çok
çok teşekkür ederim. Biz
Teşekkür
teşekkür
teşekkür ederiz.
ederiz.
ediyorum. Efendim yine keyifli bir sohbetin sonuna geldik. Maalesef aslında programı bitirmek istemiyorduk. Çünkü çok daha e, alacağımız bilgiler vardı onlardan. İnşallah başka zaman tekrar kendilerini ağırlarız.
Seve seve.
E, Bugün bugünlük bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Some are in his pocket, some are in a locket. He couldn't bring himself to waste them. Ever since she's gone, some days he can't go on. She ruined him for another. Pressed up against the glass, he prays that she will pass. Now he's living with his mother. Lily comes when you stop to call her. Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar.